Otomotiv sanayinde yeni bir çağ başlatabilecek bir motor teknolojisinden bahsedeceğiz bu videoda. Fotoğrafta gördüğünüz eksenel akı motorları. Bu motor teknolojisi geleneksel elektrikli araçlarımızda olanlardan yüzde altmış yedi daha hafif olmasına rağmen dört kat fazla güç çıktısı verebiliyor. Teknoloji yeni bir teknoloji mi? Hayır, ama günlük hayatımızda yavaş yavaş bu teknolojiyi daha fazla duyar olduk. Özellikle Mercedes, aynı zamanda diğer spor otomobil firmaları Lamborghini ve Ferrari de eksenel akı motorları kullanarak elektrikli araçlar ya da hibrit araçlar geliştirmeye devam ediyor. Bu hafif ama güçlü teknoloji sadece otomotiv sektöründe değil, ulaşımın pek çok ayağında devrim yaratabilir. Şu an bile dünyanın en hızlı elektrikli uçağına eksenel akı motorları güç veriyor. Bu videomuzda bu motor teknolojisinin detaylarına bakacağız ve geleneksel motorlarla ne gibi farklılıkları olduğuna değineceğiz. Aynı zamanda firmaların bu teknolojiyi nasıl kullandığına da yakından tanıklık edeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Bu teknolojiyi iyi bir şekilde anlayabilmemiz için öncelikle normal bir radyal motorun nasıl çalıştığını anlamamız lazım. Elektrikli araçlarda kullanılan tipik bir radyal motor çeşidi kalıcı mıknatıslı motorlardır. Bu radyal motor sisteminde arkadaşlar stator dediğimiz bir parça var. Bu parçanın içerisinde bizim bakır bobinlerimiz bulunuyor. Ve elektrik akımı bu bobinlerin içerisinden geçtiği zaman burada bir manyetik alan oluşması sağlanıyor. Statorumuzun içerisinde hareketli parçamız olan rotorumuz bulunuyor. Bu rotorun içerisinde kalıcı mıknatıslarımız var. Bu mıknatıslar ileri düzey mıknatıslar. Manyetik alanın etkisine giren mıknatıslar itilip çekilerek rotorun dönmesini sağlıyor ve bu şekilde arkadaşlar bizim ilk baştaki elektrik enerjimiz hareket enerjisine çevriliyor. Radyal motorlarla eksenel motorların en büyük farkı manyetik alanın yöneliminden kaynaklanıyor. Tipik bir radyal motorda arkadaşlar manyetik alanımızın yönü merkezden dışarıya doğru gerçekleşiyor. Burada da gördüğünüz gibi. Hemen fiziksel bir örnek vereyim. Mesela bunu bir radyal elektrik motoru olarak düşündüğünüzde, buna da rotor ya da stator parçası dediğinizde arkadaşlar bizim manyetik alanımız lise derslerinden sağ el kuralından da gördüğümüz gibi akım bu yönde verirsek manyetik alanımız burada gördüğünüz gibi merkezden dışarıya doğru gerçekleşiyor. Eksenel motor teknolojisine geldiğimizde arkadaşlar artık manyetik alanımızın yönelimi burada da gördüğünüz gibi eksen boyunca gerçekleşiyor. Aynı örnek üzerinden gidecek olursak eksen boyunca, yani artık böyle değil, bu şekilde bir manyetik alan yönelimi karşımıza çıkıyor. Ve bu sayede eksenel motor teknolojisi birçok avantajı beraberinde getiriyor. Tabii çözülmesi gereken mühendislik kısıtları da karşımıza çıkıyor.
Dostlarım, günümüzde eksenel motor teknolojisini geliştiren en önemli firmalardan bir tanesi iki bin dokuz yılında Oxford'da kurulmuş, daha sonrasında Mercedes tarafından satın alınmış Yasa firması. Günümüzde de çok ileri düzey eksenel motor teknolojisi geliştiriyorlar. Bu motor teknolojisinin en büyük avantajlarından bir tanesi geleneksel bir elektrik motorundan yüzde elli daha küçük olması. Bakın burada sağ tarafta gördüğümüz motor bir elektrikli aracın motoru, elektrik motoru, radyal teknoloji var içerisinde. Sol taraftaki hacimsel olarak yüzde elli daha küçük, hatta biraz daha küçük olan motor teknolojisi de eksenel motor olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki de bu küçülme arkadaşlar beraberinde mühendislerin eline gerçekten büyük bir koz veriyor. Çünkü motoru ne kadar küçültürsek aracın konfor özelliklerini ya da farklı aksesuarların mühendislik gereksinimlerini daha fazla çoğaltabiliriz. Yani bu konuda bir özgürlüğe erişmiş oluyoruz. Bir diğer avantaj da tabii ki de motorun küçülmesiyle birlikte birçok hareketli parçanın da küçülmesi söz konusu oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüzde altmış yedi daha hafif bir motor karşımıza çıkıyor. Hareketli parçalardan ağırlık azaltmanın önemli olduğunu önceki videolarda konuşmuştuk. Dolayısıyla yüzde altmış yedi ağırlık tasarrufu ve en önemli elektrikli araç bileşeninden olunca gerçekten önemli bir avantaj karşımıza çıkıyor. Bir diğer avantaj arkadaşlar dört kat fazla güç yoğun, tork yoğunluğu bu teknoloji bize sunuyor. Bunun beraberinde de iki kat fazla güç yoğunluğu karşımıza çıkıyor. Aşağıda gördüğümüz grafik Yasa firmasının bir karşılaştırma grafiği. Bakın burada gördüğümüz motor radyal bir elektrikli araç motoru. Bu da YASA'nın geliştirmiş olduğu ileri düzey eksenel motor teknolojisi. Yasa bize diyor ki ben normal bir elektrikli araca elli kilo motor koyuyorum diyor ve bu motor on litre hacim kaplıyor. Ve bu motor teknolojisiyle dört yüz Newton metre tork alabiliyorum diyor. Ama ben bu teknolojiyi gelip de eksenel motorla yaparsam motorumun ağırlığını yüzde elliden fazla azaltabiliyorum. Yani yirmi dört kiloya düşürüyorum. Hacmimi yüzde elliden fazla azaltabiliyorum. beş litreye düşürüyorum. Aynı zamanda güç yoğunluğunu da arkadaşlar iki kat arttırarak ya da tork yoğunluğunu sekiz yüz Newton metreye çıkarabiliyorum. Peki buradakiler gerçekten kağıt üzerinde çok güzel ama mühendislik açıdan bunların arka planında neler yatıyor? Bunlara tek tek girelim. Öncelikle dört kat fazla tork yoğunluğu. Ya gerçekten sözel anlamda çok güzel. Hem hacmi küçült hem motoru küçült hem de ga-, gaza bastığında gaz tepkinde inanılmaz hızlansın. Peki bunun arkasında ne var? Arkadaşlar lise fizik derslerinden hepimiz biliyoruz. Bu video biraz ders gibi oluyor. Keyifli, şöyle çayınızı umarım almışsınızdır. Tork arkadaşlar kuvvet çarpı yarıçapla ifade edilir. Şimdi burada arkadaşlar bizim eksenel akı motorumuz ve radyal motorumuz var. Burada da gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar eksenel akı motorunda dönme kuvveti oluşturan kalıcı mıknatıslarımız merkezden daha uzakta konumlandırılabiliyor. Yani yarıçapımız, buradaki yarıçapımız daha fazla. Ama eksenel, e, radyal akı teknolojisinde mıknatıslar daha içeride konumlandırılıyor. Aynı zamanda motorun ağırlığını azaltmamak, arttırmamak için yarıçap da arttırılamadığı için yarıçapımız daha kısa. Dolayısıyla daha büyük yarıçapta daha fazla kuvvet uygulanırsa torkumuz artıyor. Dolayısıyla dört kat fazla tork yoğunluğu burada karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda torku arttırıp daha hafif bir motor üretilirse tork yoğunluğumuz da artmış oluyor. Yani tamamen bu tork yoğunluğunun dört kat fazla olması eksenel akı motorlarının kuvvet üreten yarıçapının daha büyük olmasından kaynaklı. Bir diğer noktada arkadaşlar termal verimlilik. Bu da önemli avantajlardan bir tanesi ama arka planda ne var? Geleneksel bir elektrikli aracın radyal akı motoruna baktığımızda evet elektrik iletkenliği çok kuvvetlidir bakır sargıların. Ama arkadaşlar bakır sargılarda ısınma problemi vardır. Isınma gerçekleşirse de bakırın direnci artar. Bu da güçsüz bir motor olarak karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla arkadaşlar geleneksel motorlarda bu bakırların soğutulması termal yönetimde zordur. Ama eksenel akı motor teknolojisine geldiğimizde burada gördüğünüz arkadaşlar bizim artık bobinlerimizin şekli değiştirilmiş durumda. Burada da gördüğünüz gibi. Dolayısıyla termal yönetim anlamında bu bobinlerin arasından direkt soğutma sıvıları geçirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu bobinlerin ısınma problemini ortadan kaldırdığınız için termal yönetim sistemini de, e, tamamen iyileştiriyorsunuz. Tabii ki de bu motor, karşınızda gördüğünüz motor Yasa firmasının geliştirmiş olduğu eksenel motor ama üç aşağı beş yukarı tüm eksenel motor teknolojisinde aynı avantajlar beraberinde getiriyor. Bakın şurada artık bizim bobinlerimiz var. Bu bobinlerin arasından soğutma sıvıları geçirerek termal yönetimi iyileştirebiliyoruz. Bunun da arka plandaki mühendislik detayı bu. Bir diğer noktada arkadaşlar stator yoke ihtiyacı. Eminim birçoğunuz yeni duymuşsunuzdur. Ama geleneksel elektrikli araçlarda arkadaşlar ya da geleneksel elektrikli motorlarda burada da gördüğünüz gibi statorun üzerinde, bakın stator bunlardı. Bunlar bizim bobinlerimiz değil mi? Stator burası. Statorun üzerinde burada da gördüğünüz gibi genellikle metalden yapılan, genellikle değil demirden ve çelikten yapılan ve oldukça ağır stator yokelerimiz bulunuyor. Bunun amacı arkadaşlar manyetik akıyı yönlendirme ve taşıma. Hani dedim ya bizim statorumuzdaki bobinlerimizde akım verdiğimizde bir manyetik alan oluşuyor. Ama benim bu manyetik alanı dağıtmadan etkili ve verimli bir şekilde taşıyarak rotorun üzerindeki burada gördüğünüz kalıcı mıknatıslara ulaştırmam lazım.
İşte buradaki ağır yoke parçası statorun üretmiş olduğu manyetik alanı hiçbir yere saptırmadan direkt rotorun üzerine verilmesini sağlıyor. Aynı zamanda mekanik destek de sağlıyor. Çünkü statorun sargılarını ve lamellerini fiziksel olarak tutuyor, e, ve rotorla olan mesafeyi de sabit tutulmasını sağlıyor. Yani geleneksel motorlarda yoke olmazsa olmaz bir parça ve motoru ciddi anlamda ağırlaştırıyor. Eksenel akı motor teknolojisine geldiğimizde bu motorlarda özellikle YASA'nın geliştirmiş olduğu teknolojide artık stator yokelere ihtiyaç yok arkadaşlar. Burada tipik bir eksenel akı motorunu görüyoruz. Buradaki parça artık bizim manyetik alanı oluşturulmasını sağlayan stator yapımız oluyor. Stator yapısında burada bir manyetik alan oluştuğunda şöyle eksen boyunca arkadaşlar manyetik alan hiçbir yere sapmadan burada gördüğünüz rotor dediğimiz hareketli parçalara ulaştırılabiliyor. Dolayısıyla manyetik alanın taşınmasına, yönelimine ihtiyaç duyulmadığı için, yani bir kayıp olmadan rotora iletildiği için yokeler ortadan kaldırılmış oluyor. Bu da yüzde altmış yedi daha hafif bir motor teknolojisine karşımıza çıkarıyor. Yasa firmasının geliştirmiş olduğu bir diğer yenilik ise arkadaşlar tek bir stator yapısına bağlı iki tane rotor diski. Bakın bu tarafta bir rotorumuz var, yani dönen parçamız, bir de bu tarafta bir rotor parçamız var. Bakın burada kalıcı mıknatıslarımız var. Bu da manyetik alanın etkisini iki taraflı gerçekleştirilmesini sağlıyor. Hem burada bir manyetik alan oluştuğunda buradaki rotor dönüyor, buradaki rotor dönüyor. Bu da arkadaşlar gücün ve torkun artmasıyla sonuçlanıyor. Avantajların arkasındaki mühendisliğin bir diğer detayı da uç sargı problemi. Tipik bir geleneksel elektrikli motorda arkadaşlar açtığınızda burada da gördüğünüz gibi uç sargılarımız bulunur. Yani motorun içerisinden taşmış bobin yapılarımız. Buradaki bobinlerimizde arkadaşlar bir manyetik alan oluşmaz. Yani aslında bir kuvvet oluşmasını sağlayan bir yapı değildir. Tamamen fazlalıktır. Yani tamamen bir ağırlık, tamamen bir maliyet kalemidir. Ama bunların da burada olması gerekir arkadaşlar. Çünkü sargılar bu tarafta birbirine bağlanır. Sargı fazları buraların içerisinde birbirine bağlanır. Dolayısıyla olmazsa olmaz yapıdır. Ama verimsiz bir yapı söz konusudur. Burada da gördüğünüz gibi eksenel akı motor teknolojisinde arkadaşlar uç sargılar tamamen ortadan kaldırılmış. Bu da eksenel akı motorlarını detaylı bir şekilde ele almış olduk. Tabii ki de bu motorların yaygınlaşması için fiyatlarının biraz daha ucuzlaması gerekecek. Ölçek ekonomisi anlamında bu motorlar yaygınlaştıkça fiyatları aşağı doğru çekilecek. Ve Mercedes gibi firmalar bu teknolojilerden yeni şeyler öğrenerek motorların verimliliğini daha da üst seviyelere ulaştırmayı başaracaklar. Bu sayede geleneksel otomobillerde de sadece radyal akı motorlarını görmeyeceğiz. Eksenel akı motorlu geleneksel otomobillerde karşımıza çıkmış olacak. Dostlarım bu videoda benlik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın.